Evet arkadaşlar, sizlerle Left 4 Dead 2'nin crack yapımını göstereceğim. Evet arkadaşlar, <clears throat> crack yapımı Nurettin Tok benim eski kanalımdı ve size bugün Left 4 Dead 2'nin crack'ini göstereceğim. Hemen giriyoruz. Böyle bir dosya çıkıyor. Bakın. Bunu bilgisayar, ilgisi program files. Buradan Left 4 hangi şey dosyadaysa bunu şöyle kopyalayıp CTRL-C yapıp mesela ben de Steam diyelim. Şuraya gelip CTRL V yapıyoruz. Benimki de bundan. İzlediğiniz gibi benim Left 4 videom bunlar var. Bunu oraya CTRL V yaptıktan sonra hemen Left 4 Dead 2'mizi çalıştırıyoruz ve oyunumuza giriyoruz. Size iyi oyunlar. 2015 güncel tam, tam oyunu. Zaten yer kişi bulmuştu, 6 ay önce oldu. Tabii ben bunun şifresini kaybettim. O kadar haberim vardı. Yani bu kanalıma da abone olabilirsiniz. Zaten o kurulumunu Nurettin Tok'ta bulabilirsiniz. O zaman benim mikrofon yoktu. Şimdi iyi geliştim. Ekipmanlarım var. Evet, işte kurulumunu oradan görebilir. Crack'ini de oradan göstermiştim ben. Oradan bulabilirsiniz. Şimdiden size iyi oyunlar arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Emeğe saygı. Görüşmek üzere. Bay bay.